Seninle çalışmamış mıydı?
Kim?
Birkaç hafta önce kaybolan kız.
Bekle. Bekle.
Cesedini buldular. İyi misin?
Son birlikte görüldüğü kişi bendim. Ve onun kuşunu çaldım.
Teknik olarak kuşu ben çaldım.
Parayı aklamanın yeni bir yolu var. Jacuzziler. Bir salak bile onları satabilir.
Bu şeyler hastalık yapar. Payım nerede?
Senin için haftanın 7 günü kendimizi öldürüyoruz.
Eski kurdun gitmesi gerek. İhtiyacın olduğunda tetikçi nerede?
Sen mi aradın? Benimle yemek ye.
Ne?
Yemekten fazlasını istiyor.
Ugh.
Gördüğüm en iyi sahte paralardan yapıyorlar. Tam anlamıyla parasını kurutma makinesinde kurutuyor.
İğrenç.
Bu o. Önce onu araştırmalıyım.
Bunu herkese yapar mısınız?
Dersinde jacuzzi satmak mı? Ben mi olur mu?
Her şekilde olur.
Şu anda kime borçlu olduğumuzu bile bilmiyorum. Tetikçiye mi? Kankaya mı?
Ne yapacağım ben?
Hızlıca pantolonunu indir.
Kasabayı ziyaret mi ettiriyorsun?
Öyle değil.